Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hata yaparsam video biter çekiyoruz. Bence çok zevkli olacak. Eğer lava düşersem, ayağım kayarsa bu parkurda video direkt bitecek arkadaşlar. Umarım eğlenirsiniz. Video on saniye olursa çok özür diliyorum arkadaşlar. Ben bunları ikiz zannettim. Neyse, süremiz başladı. Biliyorsunuz ben böyle şeyli parkur yapıyorum. Yani o kadar çok atlıyorum ki düşüyordum. Ayağım kayıyordu. Neyse, bundan sonra sakin olmaya çalışacağız. İnşallah sakin olacağız. Düşersem video bitiyor ve videonun on saniye olmasını gerçekten istemiyorum. Eyvah, düşüyorduk. Tamam, burası birazcık sıkıntılı gibi. Yani dur dur düşme. Tamam. Tamam, geçtik. Sorun yok. Evet, burası tehlikeli ya. Burada neyi unutuyoruz? Like atıyoruz arkadaşlar. Ve abone oluyoruz. Arkadaşlar, eğer bu videoya on like gelirse bu seriyi devam ettireceğim. Şu anda gayet güzel gidiyoruz. Bir dakika olmuş bile. Ne? Aşağı mı düştüm? Hayır. Arkadaşlar orada bir kritik bir şey oldu. Yanlışlıkla. Yani yanmadım ama aşağı düştüm. O yüzden e, düzelttim. Şimdi tekrar geldim. Yani yanmadım. <laughs> Yanmadım. Ya buralar zor ya. E şimdi bak, şimdi bakkaya yedik az önceki kız aynı benim gibi düştü. Burayı tek tek bak. Sakin ol, sakin ol. Acaba kimin sakin olması? <laughs> Tamam tamam dur. Sakin sakin. Ya burası, buradan aşağı düşeceğiz zannettim şu boşluklarda. Burası birazcık şey gibi. Burada bayağı uzun bir parkur seçtim. Tamam. Geçtik, geçtik. Burada kolaymış parkur ya. Sakin, bak düşüyorduk.
Tamam. Şimdi burası birazcık tehlikeli olabilir. En azından lava <laughs> Tamam. Yanmadık şu ana kadar. Yanmadık, yanmadık. Evet. Ay, <sighs> ölüm koptu bu üçgen değil diye. Şurası yok zannettim. Az. <laughs> Evet. Bunlar üçgen. Tamam. Birazcık e, yavaş gitseydik daha iyiydi. Sakin ol. Aa! Ya!